Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir Minecraft hayatta kalma açacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım hemen. Yeni bir dünya oluştur. Survivor açacağım arkadaşlar. Oyunu bitirip ejderhayı kesene kadar bu Survivor devam edecek. Bu seri devam edecek. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar, Minecraft tarzı hayatta kalma videoları, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve hemen adımızı da yazalım. Ne olsun Ahmet. İsmim Ahmet bu arada. Ahmet İnce söyledim. Oluşturalım dünyamızı. Evet arkadaşlar, dünyamız yüklendi. İlk açılırken birazcık bir saniye şunu ayarlayayım. Kasma. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar odun kırıyoruz ilk başta. Odun kırıp kendimizi geliştireceğiz. Yaratık, yaratıklardan korunmak için kendime küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Korunmak için, sırf korunmak için sadece. Akşamları kalacak bir yer lazım bana. Oraya da bir süre kullanacağım. Bir süreliğine sadece. Sonra direkt madene inip oyunu bitirmeyi oynayacağım. Bir daha asla yukarı çıkmayacağım yani. Hemen şöyle. Oyun dondu galiba. Yok. Direkt dondu, evet. Arada bir oyun kasabilir arkadaşlar. Donabilir yani, böyle donabilir. Cihazım idare eder. Infinix. Tamamdır. Odunlarımız yeterli. Şimdi doldur doldur hepsini hepsini odunlara çevireceğiz. Biz sabahtan beri basıyorum olmuyor ya. Meğerse yeni oluyormuş. Tamam. Bir tane çalışma masası. Sonra çubuk alalım. yirmi tane yeter. Masaya buraya koyalım. Tamam. Bir kazma. Bir balta. Bir kılıç. Bir kapı. Tamamdır. Bir tane kapı alınca üç tane geliyor. Kardeşim. üç tane gerek yok. Bir tane versen olur da ben şu anda olamaz. Hayır. Bana boş ve kocaman arazi lazım. Denizin önünde. Tamamdır. Tamamdır değil. Çünkü etrafındaki tüm odunlar beyaz. Siyah yok galiba, evet. Beyazla devam edeceğiz. O zaman şu beyazı kırmaya, beyaz odunu kıralım. Odun, ağaç biyomundayız.
Arkadaşlar şimdi ben biraz odun kırayım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben şimdi birazcık koyun kestim, inek kestim, birazcık da odun topladım şöyle. Gördüğünüz gibi yanlışlıkla koydum bu arada. Büyük bir tane damar buldum, böyle kocaman bir maden buldum. Bayağı büyük. Aşağısı. Buraya ineceğim ama öncelikle bir ara bir yer bul, ne bileyim evimi yapacak bir arazi bulmam lazım. Hayır ya. Arkadaşlar ben boş bir arazi bulduğumda geleceğim. Yine dondu. Neyse. Arkadaşlar ben biraz vakitten sonra şöyle bir yer buldum. Hemen kendime bir tane yatak yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane yatak yapayım. Yün falan topladım. Dondurmuşum tabii ben kaydı. Birazcık yün topladım. Sonra inekler falan öldürdüm. Odun topladım. Oralara gösterdim. Böyle bir yedi dakika falan yürüdüm. Buralara geldim. Ta buraya kadar geldim. Sanırım küçük zombi var. Aa, hayat ısınması. İki dallama beni öldürmeye geliyor. Lan vuracak ki zıpladım, hepsi öldü. Neyse evimi sanırım buraya yapacağım. Böyle bir yere yapacağım. Evimi buraya yaparsam iyi olur. Şunları dönüştüreyim önce. Maden de yanımızda zaten. Tamam, kurtardı. Böyle devam. iki, bir ve bitti. Tamam. altmış dört tane. Bir tane dört tane yaptık. Şimdi evimizin yavaştan şöyle yapmaya başlayalım. Ya beni aslında koruyacak bir ev olsun. Yaratıklardan koruyacak bir ev. Ne bileyim yani karşıma yaratık mı çıktı? Onlara alt edecek. Yani koru beni, içeride tutsun yeter. Kapı, cam falan hiç dekore etmeme de gerek kalmayacak. Ama serinin uzun olması için tabii de bunları yapacağım.
Şimdi evimin şöyle çevresini de yapıyorum. Birazcık şöyle geniş olsun, hop şöyle. Şimdi aklımda güzel bir fikir var. Bir ev var. O evi yapacağım. Çok güzel bir ev. Videoda e, kuzenim yapmıştı. Arkadaşlar şimdi tamam. Kapı burası. Bur evet burası olacak da hata var. Şu köşeleri kıracağım. Köşeler daha güzel. Evim ilk katlı mı olsun tek katlı mı? Bence tek katlı olsun. Çünkü çok eşyam yok. Garibanım. Tamamdır da ben biraz olamaz. Şunları hepsini ya vallahi hepsini dönüştürmeyecektim. Çünkü birkaç eşya daha lazım olacak. Sopam var. Chest'im yani çalışmasam burada olacak. Şimdi şuradan cheat alacağım. Niye, niye diye soracaksanız görürsünüz şimdi. Bornova Plus. Şöyle iki dört öreceğim burayı. Full. Cidden duvar yapacağım buraya. Çok iyi gidiyorum bu arada. Devam edelim. Dört tane kaldı, yeter mi? Yeter tabi. Bir tane kaldı. Bu da dursun. Şimdi buraya böyle odunlar yerleştireceğiz. Bu odunlara buraya koymayacağım. Çünkü oraya başka bir şey koyacağım. Yani evin kötü düzenli olmasın da çok düzensiz de olmasın arkadaşlar yani. Minecraft oynuyoruz. Biraz güzel bir evim olsun. Villa yapmayacağım. Villa. Tahtadan villa mı yapılır zaten? Derken ne oldu? Hayır, olamaz. Minecraft. Ne diyor bu ya arkadaşlar, ne oldu? Tamam diyelim. Haritanı attı beni. Bir daha giriş yapacağım. Olamaz ya. Hayır. Ya alacak iş mi be? Hayır ya. Of. Neyse arkadaşlar, diğer iki bölüm artık. Daha fazla diğer iki bölümde arkadaşlar devam ettireceğim. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bir de deva, eğer bu videoya beş like beş beğeni gelirse diğer bölüm hemen çekilecek. Hemen görüşürüz.